Aşırı terleme sorunu yaşayan kişiler için var mı tavsiyeniz?
Evet, yaz aylarında bazı insanlar kışın da terliyor, sonbaharda terliyor, ilkbaharda sürekli hormonal anormallikten kaynaklanıyor.
Evet.
Burada ada çayı her türlü terlemeye karşı dünyada en etkili bitki.
Hmm.
Ada çayı. Ama herhangi bir ada çayı değil.
Hı hı.
Salvia officinalis, şifalı, tıbbi, tıbbi ada çayı.
Yani bu da tıbbi mi? Ha.
Ada çayı, tıbbi ada çayı. Tıbbi ada çayı, Salvia officinalis, aynı zamanda halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik için, aynı zamanda boğazda mesela bazı birçok çocukta, özellikle genellikle çocuklarda, bebeklerde bademcik şişiyor, tonzilit. Bademcik enfeksiyon kapıyor, büyüyor.
Hı hı.
Ne oluyor? Yutkunamaz hale, bir şey yiyip içemez hale geliyor. Salvia officinalis bademcik rahatsızlıkları için, sinüzit, faranjit, bronşit için, halsizlik, dermansızlık için. Fakat en önemli özelliği terlemeyi önleyici. Aşırı terlemeyi önleyici. Mesela biz Antalya'ya çocuklarla yıllar önce tatile gitmiştik. E, bu gördüğünüz adaçayı.
Adaçayı.
Çiçeği bir böyle morumsu pembe olması lazım.
Hı. Bu tıbbi olan mı?
Beyaz çiçek tıbbi tabii.
Hı hı.
Bunun mesela beyaz çiçekli olanı var. O Salvia triloba, üç loblu adaçayı. O kullanılmaz. Yani kullanılır da bir etkisi olup olmadığını bilmiyoruz. Klinik araştırması yok.
Hı hı.
Ee, Salvia triloba, ee, Salvia testestris. Bir sürü Türkiye'de seksen üç çeşit adaçayı yetişir.
Hmm.
Bu tıbbi adaçayı çok narin yetiştiği için ekstra bunu ekmek lazım.
Hı hı.
Bahçeye, tarlaya hasat yapmak lazım. Yoksa diğeri mesela Akdeniz, Marmara, Ege bölgesinde yabani olarak yetişir. Her tarafta tonlarca var. İçimi çayı güzel ama etkisini bilmiyoruz. Salvia üç loblu denir. Bu ana yap, bunun bir yaprağı tek lobtur, tek parça. Diğerinin yaprağının kenarlarında küçük küçük böyle yaprakçıklar var. Onunla bunu karıştırıyorlar. Adaçayı deyince her yerde vatandaşa bu tıbbi adaçayını bulamadıkları için loplu adaçayını verip verip gönderiyorlar, verip verip gönderiyorlar. O da bir işe yaramıyor. Yani bademcik iltihaplarının bir etkisi olmaz.
Hmm.
E, hararete bir etkisi olmaz. Yazın havalar çok sıcak olunca Güneydoğu Anadolu'da özellikle Diyarbakır, Van, Urfa o yörede çok sıcak oluyor. Vatandaş ne yapıyor? <clears throat> Çatıya çıkıyor. Çatıda yatıyor gece. Çatıda olduğunu unutuyor bazen. Çatıdan lavaboya gideyim derken gece aşağı düşüyor. Kolu kırılıyor, bacağı kırılıyor. Bir sefer ben de Antalya'ya gitmiştim bir Benim kuzenim dedi ki çatıda yatalım. Ya çatıda yatırım dedim. <laughs> Ben alışkın değilim, düşerim. <laughs> Hadi gece uyanırsam ne olacak falan. Yok yok bir şey olmaz dedi. Ee, çatıya çıktı, serin oluyor. Evde böyle hamam gibi oluyor. İyi hadi bakalım bir deneyelim. <laughs> Çatıda yattık bir sefer. Evet. Ee, <clears throat> bunu mesela tatilde izine bunun yağı var. Ada çayının yağı da var. Kapsülü de var. Yağından içeceğiniz suya, çaya birkaç damla damlattığınızda harareti keser. Alışkın olmayan insanlar mesela soğuk bölgeden gelen insanlar, Rusya'dan, Almanya'dan falan filan. Antalya'nın havasında ne oluyor? Şakır şakır terliyorlar.
Terleniyor.
Günde iki üç defa üstünü taşımak zorunda kalıyor.
Evet.
Öğlene kadar dışarı çıkamıyorlar. Ancak akşama doğru dışarı çıkabiliyorlar. Adaçayı oldu mu fark etmez. Hemen harareti keser. Normala döner. Hiç sorun değil.
Evet. Terleme için tıbbi adaçayı.
Evet. Diş eti iltihaplanması için, bademcik için, boğazdaki ağrılar için birebir.